Başarıs! Engel tanımalasın! Yüce engin dağlara, yüce engin dağlara. Mor siyah bulutlara, mor siyah bulutlara. Ben Türk komandasıyım. Ben Türk komandasıyım. Ben Türk yanlarısıyım. Ben Türk yanlarısıyım. Her yere ben vururum. Her yere ben vururum. Hava da, orada, karada, denizde. Kim? Kim oldu? Kim? Komando. Olamazsın. Ya! Olamazsın. Ya! Komando. Allah! Komando. Allah! Dikkat! Allah yar ve yardımcımız olsun arkadaşlar. Sağ!